İtalya'nın Novara takımında forma giyen milli voleybolcu Ebrar Karakurt, bir süredir İmge adındaki kız arkadaşıyla birlikte yaşıyor. Karakurt, kız arkadaşının fotoğrafının altına çarpıcı bir yorumda bulundu. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Ebrar Karakurt, Mayıs iki bin yirmi birde, İtalya Kadınlar Voleybol Ligi takımlarından, Igor Gorgonzola Novara'ya transfer olmuş ve iki yıllık sözleşme imzalamıştı. Uzun süredir İmge adındaki kız arkadaşıyla, mutlu bir birliktelik yaşayan Ebrar Karakurt, sevgilisinin göğüs dekolteli pozunun altına, çarpıcı bir yorumda bulundu. Karakurt, sevgilisinin paylaşımının altına, öldürdün artık nabzımı yoklama, yorumunu yaptı. Ebrar Karakurt kimdir? on yedi Ocak iki binde dünyaya gelen Ebrar Karakurt, Türk milli voleybolcusudur. Pasör çaprazlı olarak oynayan Karakurt'un boyu bir doksan altıdır. Voleybola on iki yaşında Vakıfbank Spor Kulübü'nde başlayan Karakurt, Vakıfbank formasıyla iki sene üst üste hem Yıldızlar, hem de Gençler kategorisinde Türkiye şampiyonluğu yaşadı. iki bin doğumlu smaçör, geçtiğimiz sezon, A takımı ile birlikte antrenmanlara çıktı ve zaman zaman forma giyme şansı buldu. U yirmi üç milli takımıyla dünya şampiyonu olan Ebrar Karakurt, U on sekiz milli takımıyla mücadele ettiği Dünya Şampiyonası'nda, en iyi smaçör ödülünün sahibi oldu. iki bin on sekiz yılında Vakıfbank A takımına yükselen Karakurt, bir Kulüpler Dünya Şampiyonası şampiyonluğu ve bir Türkiye Ligi şampiyonluğu yaşadı.